Mutfağımdan selam arkadaşlar. Bugün portakal soslu tart kek yapacağım inşallah. Evvela 2 adet yumurtayı kırıyorum hemen. Üzerine 1 çay bardağı şeker alıyorum. Çay bardağım 100 milimlik arkadaşlar. Ve güzel bir şekilde mikserle çırpacağım. Üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı süt. Bu şekilde bir tane portakalın sadece üst sarı kısmını rendeledim. Onu da alıyorum. Bu şekilde arkadaşlar portakalın sadece sarı kısmını. Bir adet orta boy portakal. İlk etapta şöyle bir su bardağı un alıyorum. Kıvamına bakacağım. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu. Şöyle bir eliyorum. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar daha alıyorum üzerine. Yani bir su bardağı artı 2 yemek kaşığı aldım arkadaşlar. Kek hamurum bu şekilde hazır. Böyle akışkan bir kıvam olacak arkadaşlar. Tart kalıbımı katı yağla yağladım. Kek harcımı içine alıyorum hemen. Şöyle bir iki vuruyorum. 180 derecede ısınmış olan fırınıma alıyorum. Pembeleşinceye kadar pişireceğim arkadaşlar. Tart kekimin keki pişti bu şekilde. Çok güzel, yumuşacık. Hemen şöyle servis tabağına çevireceğim. Çok güzel çıktı görüldüğü gibi. Portakallı sosumu hazırlayacağım hemen.
Şöyle taze sıkmış olduğum 2 su bardağı portakal suyum var. Alıyorum. 1 çay bardağı şeker alıyorum. Ve üzerine 2 yemek kaşığı tepeli nişasta alıyorum. Karıştırarak pişireceğim. Kaynayıncaya kadar karıştırmayı hiç bırakmayacağım. Sonrasında getirip kekimin üzerine dökeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim portakal sosum da pişti bu şekilde. Kekimin üzerine alıyorum. Üzerini düzeltiyorum böyle. Çok güzel, yumuşacık bir kek olacak inşallah. Evet, üzerini de şöyle Hindistan ceviziyle süslemek istiyorum. Evet arkadaşlar, harika bir kokusu var, portakal kokusu. İnşallah sizler de yapar ve beğenirsiniz. Üzerini de şöyle biraz Antep fıstığıyla süslemek istiyorum. Evet arkadaşlar, görüntüsüyle de tadıyla da harika bir kek oldu.